Tam da kitabına uygun bir konuğumla birlikteyiz. Neler yapabiliriz? Hayatımızda neleri değiştirebiliriz? Aslında kendimizdeki gücü farkında olmadığımızı, bu farkındalığımızı nasıl arttırabiliriz? Hepsinin ama hepsinin e, cevabı bence çok sevgili, çok şık, çok da güzel bir bayan, çok hoş bir bayan, yakından çok çok daha güzel bir bayan fotoğraflarından Azime Dursun bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Sizi ağırlamak çok keyifli ve güzel olacak. E, çok fazla soru var size sorulması gereken. Artık süremiz yeter mi, <laughs> yetmez mi bilmiyorum ama öncelikle sizi tanımakla başlamak istiyorum. Tabii ki ben sizi şimdi geleceğiniz için araştırdım.
Süper.
E, her şeyi öğrendim ama tabii ki izleyicilerimiz bilmeyenler var. Azime Dursun kimdir?
E, Uşak doğumluyum, evliyim, e, iki çocuk annesiyim. E, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Kimya mezunuyum. Arkasından Anadolu Üniversitesi İnsan Kaynakları Yönetimi geldi. Eğitime, öğretime aşık bir kadınım ben. Yıllardır eğitimin içerisindeyim. Araştırmayı, öğrenmeyi ve öğrendiğimi de bilgiye güveniyorsam eğer öğretmeyi çok seviyorum. Bunlar benim değerlerimin arasında. Ee, uzun yıllar özel sektörde çalıştım. Öğretmenlik e, son on senemde okul müdürü olarak geçti benim. Sonra bir baktım ki hayat haftanın böyle yoğun çalışma temposunda hızlı ilerliyor ve ben hayatımın içerisinde yokum.
Hayat kaçıyor.
Hayat kaçıyor dedim, Azime sen ne yapıyorsun? E, hayatımı kaçırdığımı da farkında değildim. Çünkü hani bize öğretilen şuydu: oku, meslek sahibi ol. Hele de bir kadınsan koluna altın bileziğini tak. Ama sonra hayatının, ailenin kölesi olmaya devam ediyorsun. İşte eşinin, çocuklarının. Ben bu döngü arasında bir network firmasıyla tanıştım. E, network firmasıyla şunu öğrendim. Bu kadar yoğun çalışmaya ihtiyacım yoktu ki. Hayatı kaçırmaya hiç gerek yoktu. Kendimi kaybetmeme gerek yoktu. Onlar bana bunu çok güzel öğrettiler. L R Health and Beauty Alman firması, aynı zamanda otuz altı yıllık bir firma. Sağlık ve güzellik ürünleri var. Ben onlarla birlikte e, iki bin on sekiz Haziran ayında yurt dışı gezisine katıldım. Bir on altı katlı bir kruz gemisinde işte İtalya, Fransa, İspanya gezme şansım oldu.
Oo, şimdi gitsek.
Orada kendimi buldum.
<laughs>
Orada insanları gözlemledim, kendimi gözlemledim. Dedim hayır, hayır, hayat böyle devam edemez. Benim bir an önce bir şeylere noktayı koyup yepyeni seçimler yapmam lazım. Ee, ve iki bin on dokuz yılında ben kurumsal hayata elveda dedim. Kendimi yeniden keşfetme yol, yolculuğuma başladım bu süreçte. Çünkü hayatımda büyük bir eksiklik vardı. Ruh, beden ve zihin dengesini tutturamadığımı çok iyi fark ettim. Sürekli zihinden işlevsel olduğumu fark ettim. Bu noktalara değinmem, buralarda kendimi geliştirmem gerekiyordu. Ama öncesinde ben neydim, kimdim, hayat amacım neydi? Hep bu sorular sorulur ya. Hayat amacımın peşine düştüm ben pandemi dönemi öncesinde.
Kendimi bulma çabasıyla da eğitimlere katıldım, e, işte birçok seminerlere katıldım, kitaplar okudum, kendi yönlerimi fark ettim. Meğer o böyle ciddi işte okul müdürü havasındaki Azime ben değilmişim. İçimde kıpır kıpır bir çocuk varmış. O ortaya çıkmaya başladı. Müthiş bir enerjiydi kendimi bulma enerjim. İşte o dönemde o ruh, beden ve zihin üçgenini oturtturmak için de tamamen kurumsal hayattan vazgeçtim.